Vay canına ya. Ay.
Şey gibi kırmızı taşları gibi. Kum taşı gibi.
Ana. Vay canına. Yazıyı kaçırdık. Gideceğiz şimdi, çıkacağız yukarıya. Ya burası ya ayrı bir diyar burası ya. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Muhteşem bir yer. Ağzım açık kaldı resmen. Hakikaten yani beklentimi fazlasıyla karşıladı. Ben dedim ki şimdi önümüze böyle 2-3 tane küçük küçük tepeler çıkarmış dedim. Yani internette araştırdım. Araştırmıştım buraya gelmeden önce dedim. Ya burası efsane, kesinlikle görülmeye değer. Ve hakikaten hak etti ya. Hak etti. Bu kadar yolu, bu kadar masrafı fazlasıyla hak etti. Boşlukta asılı kalan anlamına gelen Meteora bölgesinde, Yunanistan'daki manastırlar bölgesine geldik. 6 tane manastır var burada. O 6 manastırın içine girmeyi planlamıyoruz. Fakat araştırmalarıma göre, ya böyle gördüğünüz gibi bir sürü kağıt yaptım. <laughs> Şimdi burada Varlam'ı önermişler. Yani içeriye girecekseniz Varlam'a girin demişler birçok gezgin. Varlam'ın içinde de ne var? Bizans sanatı ile alakalı birçok görsel barındırıyormuş. Henüz karar vermedik. Ücretlerini öğreneceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kum kayalıklarından, kum taşlarından gerçekleşmiş bu gördüğünüz büyük devasa kayalar. 25 milyondan bahsediliyor. 25 milyon yıl önce bu kayalar meydana gelmiş. Yani inanılır gibi değil. Bunlar nasıl olmuş? Nasıl bu hale almışlar? Gerçekten oyuklar, bakar mısınız? Oyuklar var burada. Şimdi tabii saat 16.47, 17'ye geliyor saat. Dolayısıyla bu saatte çoğu yer, yani hepsi kapandı. Yarın sabahtan ilk işimiz bütün bu manastırların hepsini dolaşmak olacak. <laughs> Buraların böyle zirvesinde olağanüstü böyle bir görsel şölen düzenlemek istiyorum size. Çok heyecanlıyım. Çok isteyerek geldim. Böyle içim içime sığmıyor yani, bayıldım ya, bu kadar büyük. Beklediğimden daha iyisiymiş gerçekten.
Şuradan böyle yukarıya çıksam ne olur? Dur bakayım. Evet. Şimdi arkamdaki manzarayı görmeniz lazım. Tı-tı-tı-tım. Yürüyeceğiz. Başka çaresi yoktur. Bir dakika, çıkabilecek miyiz yine biz oraya? Vallahi çıktım ha. Huhu. Huhu. Biz normal şeyler istemiyoruz ki. Nerede ne şeylik tuhaf şey varsa ben kendimi oraya sokacağım illa. Ben şuna da bayıldım ya. Bunun altında duruyoruz. Ay başım dönüyor diye korkuyorum şu anda. Tamam, ben bu kadar çektim, yeter bana. Ben iniyorum çünkü başım dönüyor gibi oluyor. Terlikle çıktım. Spor ayakkabılarımı giymedim. Aferin sana ülken. Şimdi hadi in bakalım böyle emekleye emekleye. Yavaş yavaş inecek. Ay, hatta inmeyecek. <laughs> Bu kayanın üstünde oturacağım. Ha böyle buradan manzarayı göstereyim size. Aha böyle. Can sesleri var.
Ben şurada dur, fotoğraf çekeyim seni. Şuraya kayanın üstüne çık.
Nereye?
Ben orada fotoğraf alsana.
Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakın. Şu manzaranın şahaneliğine bakın. <laughs> Sanki Meteora'dan bahsetmiyormuşum gibi. Yalnız şimdi ben bu etekle bütün kaleleri dolaşmamın imkanı yok. Aslında öyle istiyordum. Bakın şuradaki taşı görüyor musunuz? O tepede fotoğraf ve video istiyorum. Başarabilir miyiz bilemiyorum. Altımda spor ayakkabı var fakat denemek istiyorum şansımı. Deneyelim mi? Hadi bir deneyelim. Kaldırayım eteklerimi. Hu hu, gidiyoruz. Haydi bakalım. Ah. <laughs> Evet, öyle kolay değil. Fotoğraf çekilmek arkadaşlar. Kolay değildir. Ah. Şuraya çıkayım mı? Sen oradan kıpırdama.
Şimdi ben oraya. Bence buraya çok rahat çıkılır. Şimdi hallederim ben.
Oh. <laughs> Şahane.
Tarafa geçiyorum. Diyeceksin ki niye?
Bakın sizin için nerelere çıkıyorum bakın. Kıymetimi bilin. 100.000 izleyici istiyorum ona göre bak ha. Bak. <laughs> Dikkat. Yavaş, oralar biraz tehlikeli. Alt kısımlar çok <laughs> derin.
Böyle.
Yani evet, devasa. Gerçekten uçurum yani. Ya biz deli miyiz ya? Vallahi billahi ya. Tatlım sakın dikkat et. Bak lütfen, orası çok kötü. Yanaşma oraya. <laughs> Rüzgar da var. Yağmur da yağıyor. Oho. Tamam tatlım, ben ineyim artık. Benim çünkü başım dönmeye başladı. Tamam dur.
Alayım.
Ah, aldım. Oh. <laughs> Ya harika ya. Öyle zannediyorum ki vallahi buraya çıkmak isteyen insanlar var, beni bekliyor olabilirler. Ben buraya çöndüm, kaldım. <laughs> Tahtımı teslim etmeye hiç niyetim yok.
Herkes öbür taraflara çıkıyor.
Kocişko indir beni aşağıya. <laughs>
Buraya kadar çıkmak kolaydı da.
Bak tırmanmak kolay ama inmek zor. Su ter içinde kaldım. Gerçekten. Oh, çok yoruldum. Bir de kulakları basınç şey oldu. Basınç bastı kulaklarımı, çok susadım. Oy. Şimdi gidelim bir şeyler içelim. Ondan sonra ay bakacağız bakalım ne yapacağız. Bu arada ben bir tane elbise sipariş ettim arkadaşlar. Ya şimdi bak tutamadım ağzımı. Söylememem lazım. O gelince size muhteşem sürprizlerim var. Daha da uzak bir yere gideceğiz. Şimdilik biraz buralarda takılacağız. Sonra o kadar güzel yerlere götüreceğim ki size. Aklınız duracak. Ya. Beni takip etmeye devam edin.
Evet Ülken Hanım. Nasıl geçti çekiminiz?
Harikaydı. Yoruldum biraz, biraz terledim. Yalnız
<laughs> Hava sıcak, yağmurlu.
hem sıcak, az önce yağmur yağdı. Arkadaşlar, şu arkadaki uçuruma bakar mısınız ya?
Göstereyim uçurumu da.
Gösterme. Sihir bozulmasın.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ho. Dur, dur şuradan bakayım. Şuradan.
Sihir bozulacak ya. Niye gösteriyor? O taraflara fazla gitme.
Hokus pokus.
Bak korkuyorum.
Yaklaşamıyorum aynen. O yüzden buradan böyle çekeyim.
He?
Evet.
Ya işte böyle. Yarın arkadaşlar sabahtan bir başlayacağız Bismillah deyip. Ondan sonra her yere tırmanacağız. Huhu. Sevgili arkadaşlar, şimdi güzel bir abimizin yanına geldik.
Evet.
Abim ismi nedir?
Babis.
Babis. Mr. Babis'le birlikteyiz arkadaşlar. Şapka almaya geldik. Bizi çok güzel karşıladı. Yunanistan Meteora'ya gelirseniz arkadaşlar buraya abimizin yanına sizi bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ben dükkanı tanıtayım biraz, göstereyim.
Çok teşekkür ederiz abi.
Her şey var.
Sağ ol.
Abimiz çok ilgili, çok yardımcı oluyor. Çok güzel Türkçe konuşuyor abimiz. Kendisi buralı ama İskeçe'de öğrenmiş.
Diyorsunuz, geliyorsunuz ha.
Geliyoruz, geziyoruz.
Geziyoruz.
Aha.
Aha, tamam.
Annem babam Bulgaristan'da.
Aa, nereye?
Varna Provadya.
Aa, Varna.
<laughs>
Çok güzel. Hem de Bırakma.
More, Çernomore. <laughs>
Sen de oraya.
Evet.
<laughs>
Deniz.
Deniz.
Deniz. İyi de.
Hep nasıl diyorlar? Sozopoli, Nova Zagora, Stara Zagora, Sofya.
Aa,
Sofya.
Yes.
evet, evet, çok güzel ya.
Çok, çok güzel.
<laughs>
Aa, ona bittiler şimdi. Ona bakıyoruz.
Şimdi biz geldik yemek yemeye. Böyle bir yemek aldık. Döner. Bunu internetten bulduk. Öneriliyordu. Güzel bir yer. Geldik şimdi karnımızı doyuracağız. Bunun bir tanesinin fiyatı 5 euro arkadaşlar. Biz şimdi 2 tane döner aldık. 2 tane kola aldık. 17 euro para ödedik. Ve kredi kartıyla ödeme yapılabiliyor. Bilginiz olsun. Buranın ismi de kameradan gözüküyor mu?
<laughs> My Gyros.
My Gyros. Gyros. My Gyros diye bir yer. <laughs> Böyle. Tabii ben bir kısmını benim döküldü. Biz alışığız ya böyle ekmekle yemeye. Sadece size menüyü ve fiyatları bilgi vermek istedim. Sonra görüşürüz.
Ülken Hanım, günaydın. Nasılsınız?
Günaydın. İyiyim, teşekkür ederim. Bu sabah kendimi çok iyi hissediyorum. Güzel uyumuşum. Ama gördüğünüz gibi böyle hala serilmiş <laughs> vaziyetteyim. Şimdi o şeyleri çıkmamız lazım bizim. Kayalıklara, manastırların tepesine çıkmamız lazım yine. Birazdan kombinimi yapacağım. Hazırlanacağım ama önce bir kahve daha içeceğim.
Hadi gelin yukarı çıkalım. Hadi come come. Gelin bakayım. Gelin bakalım yukarıda neler var. Park yeri çok zor bulduk bu arada. Aslında yukarıya park etmemiz gerekiyordu. Ama bulduk. Aa, buraya da açılmış bir tane. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi yürüyecek. Parıçkaları aldık mı? Parıçkaları. Ne? Vallahi ya ben bir şey söyleyeceğim. Bu sıcakta yani 40 derece falan var herhalde şu anda burası.